Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta artık Skywars challenge'larına başlıyoruz arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, şu an biraz derslerime çalıştım ve derslerime çalıştıktan sonra sizlere bu videoyu yetiştiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skywars'ta efsane challenge'lara başlayacağız ve efsane challenge'lardan biri de arkadaşlar UHC Challenge olacak. Şu anda videonun başlığında görmüşsünüzdür. UHC ile alakalı bir başlık görmüşsünüzdür. Peki arkadaşlar, bu başlık size garip gelmiş olabilir. Peki bu başlığın amacı ne? Arkadaşlar biliyorsunuz ki UHC Run diye bir mini game var. UHC Run diye bir mini game var. Ve o şey UHC Run'da böyle mesela hasar aldığınızda canınız hiçbir şekilde yenilenmiyor. Hani herhangi bir yiyecek yeseniz bile sadece açlığınız şey oluyor, doluyor. Hiçbir şekilde canınız dolmuyor. Sadece altın elma yiyerek, bakın sadece altın elma yiyerek canınızı doldurabiliyorsunuz ve biz de Skywars'ta bu özelliği ekleyeceğiz. SonOyuncu'nun kendi imkanları sayesinde. Yani hiçbir şekilde illegal bir şey olmayacak bu videoda. Tamamen legal olacak. Evet arkadaşlar. Hazırsınız. Challenge'ı kısaca anlattığıma göre şimdi hızlıca bu challenge'ımıza hızlıca geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, maçımızı hızlıca geçtik ve bu challenge'ı nasıl aktif ettiğimi diye soracak olursanız bakın burada meydan okuma diye bir item var. Bu herkese açık bir item, sadece bana özel değil. Buradan UHC seçtim. Yani buradan bir 8 tane challenge'ımızı falan buradan seçeceğim. Evet, sadece altın elma yiyeceğiz. Sadece altın elma ile canımız dolacak bu challenge'da. Evet, gerçekten çok heyecanlı olacak. Aha, mesela altın elma çıktı. Hemen yiyelim hızlıca. Altın elma bu challenge'da bize çok büyük bir önem kazanacak. Şimdi bize güzel bir item çıktı mı? Başka sandık, başka chest var mıydı? Ha, burada varmış. Görmemişim. Pardon. Zombi çağıralım şöyle. Ve arkadaşlar videomuzun konusuyla bir alakası yok ama bilmiyorum ama göstereyim dedim. Kendi zombimize hasar verebiliyoruz yani. Sonuncu birazcık yanlış kodlamış bu Skywars'ı. Her neyse, küçük küçük bir hata zaten. Kimse fark etmez. Sonuncuyu kötüleme anlamında demiyorum zaten. İçimde kalmış, göstereyim dedim. Şimdi burada bir yay çıktı. Tamam, güzel. Allah. Başkasının zombi şu an bana saldırıyor. Şimdi sanki. İyi, challenge'ımız güzel gidiyor. Artık arkadaşlar SonOyuncu'da videolar atacağım. Hep şey CraftRise atıyorum. Allah. Bakın size bir şey anlatacağım diye heyecandan düştüm. Hep CraftRise'de videolar atıyorum. Sonuncuda sadece bir tane videom var. O da herkese teşekkürler isminde bir videom. Onda da Bedwars oynadım. Artık sonuncuda da böyle videolar atacağım. Skywars Challenge'ları adı altında. Her neyse, ikinci maçımıza geçelim hızlıca. Hiçbir şekilde canımız yenilenmeyecek. Şöyle baştan göstereyim arkadaşlar. Aktif şu an UHC Challenge'ımız. Herkese açık bir özellik dediğim gibi. Siz de açabilirsiniz bu özellikleri. 8 tane challenge var sonucunun Skywars'ında. Meydan okuma adı altında. Gerçekten güzel yani. Altın elmalar bize bu challenge'da büyük bir önem kazandıracak. Ama challenge'ın açıklamasında şey diyor. Oyun boyunca sağlık yenilemen olmaz diyor.
Acaba altın elma işe yarıyor mu? İşe yarıyordur ya. Sonuçta UHC Challenge adı üstünden. Şimdi şuraya fırlamaya çalışalım. Allah. Allah, adam geldi direkt. Hızlıca. Ah. Arkadaşlar bu challenge çok basit olacak gibi. Hep altın elma vesaire çıkıyor gerçekten. Şimdi şuradan hızlıca chest'imi almak istiyorum. Hızlıca chest'imi almak istiyorum. Uf, ilerideki challenge'lar daha efsane. Bu yine hafif bir challenge. İlerideki challenge'lar daha bir efsane, daha bir zor olacak. Hatta Bed Wars için yaptığım birkaç challenge'ı da bunda yapmayı düşünüyorum. Ama saçma sapan böyle uydurarak yapmayı düşünmüyorum challenge'ları. Tam ayarında böyle Skywars challenge'lar yapacağım. Aha, öldük yine. Evet, yeni bir maçımıza geçtik hızlıca. Şimdi bakın meydan okuman aktif edildi diyor. Eğer ki aktif etmemi zannediyorsanız kanıtı var. Şimdi maçımız başlıyor hızlıca. Hadi bakalım başlıyoruz. İksir geldi. Şimdi bunları al, şunları al. Ha bu arada arkadaşlar bahsetmeyi unuttum. Bugün bir tane daha video gelecek. Onun da konusu efsane bir şey olacak. Hepinizin bildiği bir şey olacak. Son zamanlarda shorts videosu olarak paylaştığım bir şey olacak. Kanaldaki shorts videolarına gidip bakabilirsiniz. Ne dediğimi anlamak için. Allah. Evet, şimdi hiçbir şekilde sağlık yenilememiz falan yok. Altın elma lazım bize. Yoksa öleceğiz. Bu challenge'ın en zor yanlarından biri bu ateş topuyla falan uçuyoruz ya arada ya da TNT ile. Şimdi altın elma lazım. Gapple lazım da Gapple'ı nereden bulacağız abi? Dur şuradan belki buluruz ama hızlıca gelir bizi görmeden. Allah! Olta mı salladı birisi? Ben mi yanlış gördüm? Oha bu ne lan? Nasıl bir deri pantolon? <laughs> Renkli bir deri pantolon bulduk. Birisi düşürmüş galiba. Kit almış galiba biri anladığım kadarıyla. Nereden bulacağım ya? Ben altın elma bulamıyorum ya. Süt falan buluyorum. Altın elma yok mu? Bak açlığımız da var ama bakın canımız yenilenmiyor. Hiçbir şekilde. Sadece açlığımız doyuyor gördüğünüz gibi. Challenge zor zor. Of efsane. Oğlum ben bu challenge'a zor diyorsam ilerideki challenge'larımı hiç düşünemiyorum Skywars'la alakalı. Of, efsane olacak. Kanalımda hiç doğru düzgün Skywars gameplay bile yoktu. Sadece böyle ufak tefek oynamıştım o kadar. Hatta vardı da sadece bir tane vardı doğru düzgün. O da önemli duyuru isminde bir videoda oynamıştım o kadar.
Altın elma, altın elma ya da güçlü bir zırh. Altın elmalar çok gerekli bu challenge'da. Allah. Hız iksiri. İçelim hızlıca. Birileri bizi yakalayamasın. Tamamdır. İksiri çıktı neyse ki. Aferin sana. Hadi bir altın elma çıksın var ya, şükredeceğim. Allah! Adamlar geliyor. Oğlum. Oğlum ortadaki chestlerden niye şey altın elma çıkmıyor? Gözünü seveyim. İlk şey başlarda çıktı. Bu challenge'da böyle yavaş yavaş ilk anlattığım başlarda çıktı. Şimdi çıkmıyor lan altın elma falan. Altın elmasız bir dönem. Arkadaşlar vallahi hiç otomatik yenilenmeyeceğiz yani bu challenge'da. Çok riskli bu challenge. Ama diğerleri daha da riskli. Bu yine hafif. Of, sonuncu özlemişim ben. Yıllardır oynamıyorum. Hep Craftwise'da oynuyorum. Çünkü SonOyuncu'nun klienti doğru düzgün açılmıyordu bende. Şimdi artık öyle sorunlar pek yok neyse ki. Sonuncu düzeltmiş galiba azıcık. İyi, hiç değilse bir optimizasyon güncellemesi getirsinler. Hiç oyun mini game'lere güncelleme getirmemektense. Güncelleme güncellemedir sonuçta değil mi arkadaşlar? Kötüleme amacıyla söylemiyorum. Altın olmasa bile şöyle canımız yenilensin en azından, bir dakika. Koruma elmas zırh buldum. Tamam. Bunlar ne işime yarayacak? Benim altın elma lazım bana. Ya altın elma falan lazım. Adam hala bana zırh veriyor ya. Aa. <laughs> Arkadaşlar yok. Yani gerçekten yok. Altın elma çıkmadı bak. Gerçekten bu challenge zor. Aktif etmiş miyim? Etmişim. Tamam. Bir de aktif etmedim zannediyorum falan. Süleyman Pro Baba. Her neyse. Şimdi. Oğlum oyun yavaş yavaş oluyor şu an. Tamam, güzel güzel. Son bir iki veya bir maç daha oynarım. Sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. Zaten bu challenge dediğim gibi zor. Siz kendiniz girip deneyebilirsiniz. Dediğim gibi herkes açık bir özellik bu Skywars'ta. Kendiniz girip deneyebilirsiniz. SonOyuncu'nun bilgilerini açıklamaya bırakacağım. Zaten SonOyuncu'nun da oyuncu sayısı azaldı bir anda. Birazcık arttırmış olursunuz. Dediğim gibi bilgiler açıklamada olacak. Şöyle zombiyi çağıralım.
PvP'm kötü ama. Bakın mesela bu blok koyma kırma olayım falan güzel de PvP'm çok kötü. PvP'm kötü olsa var ya. Sürdürürüm. Oha, şansı öldürdük, tamamdır. PvP'm kötü dedi. Bir anda şans geldi. Ama ya altı yok ki ya. Of, ne yapacağım ben? Ortaya gidemem ben bu halde. Canımız yenilenmiyor. Yok. En ufak şu an hareketle ölürüz yani. En ufak birinin hareketiyle. Dikkatli olmalıyız. Dur. Lütfen altın elma çıksın artık. Çıkmıyor. Altın elma çıkmıyor. Bittik. Ne yapacağız? Öleceğiz direkt. Bir yemeğimiz var mı bari? Ona bakalım. Hiç değilse açlığımız da olsun ya. Evet, varmış yemeğimiz. Ulan hiç değilse açlığımız da olsun lan. Altın elma yok. Ne yapacağım ben şimdi? Tecrübe X'de vesaire var. Hemen videoya bakmak istiyorum hızlıca. 10 dakika olmuş. 10 dakika olmuş. Bakın en ufak hasarda zaten ölüyoruz. Öldük de zaten gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim mesela. Yani gerçekten çok iddialı bir challenge'tı. Sonraki Skywars challenge'ları bundan daha da güzel olacak. Kesinlikle bekleyin. Gerçekten ama çok güzeldi. Altın elma çıkmadı sonlarda, bayağı zorlu bir challenge oldu. İlk başlarda çıktı ama nedense sonlarda çıkmadı. Çok şaşırdım ben bu olaya. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi başka bir video daha gelecek ve o videom böyle son zamanlarda attığım short videoları ile bir bağlantısı olacak. Kanalıma gidip bakabilirsiniz bu short videolarına. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Dediğim gibi SonOyuncu'nun oyuncu sayısını arttırmak amacıyla SonOyuncu'nun bilgilerini açıklamaya koyacağım. Hepinizi seviyorum. İletişim linkimi de açıklamada. Ona da bakabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.